Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere harita çizim yöntemlerini anlatacağım. İyi seyirler diliyorum. Videoların devamını görmek için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, ilk olarak kabartma yöntemi. Arkadaşlar, gerçeğe en yakın yöntemdir. Üç boyutlu kabartılmış haritalar şeklinde yapılan bir yöntemdir bu. Ee, eskiden çok maliyetlidir bunun yapılması. Ancak e, günümüze gelene kadar o maliyet gitgide düşmüştür. Ee, neden maliyetliydi? Önce onu konuşalım. Kabartma haritalar e, yapılırken çok uzun araştırmalar ve aynı zamanda e, yoğun bir çalışma gerekmekteydi, hesaplamalar gerekmekteydi. E, ve bu hesaplamalar bittikten sonra belirli bir ölçek dahilinde onu bir düzlem üzerine e, alçı veya herhangi bir sıvı malzemesi yardımıyla üç boyutlu şekilde yerleştirmesi gerekiyordu bilim adamlarının. E, şöyle düşünmek gerekiyor bunu. Herhangi bir dağ, herhangi bir yükselti, herhangi bir çukurluk, herhangi bir eğimli ya da eğimsiz yer ölçümlenerek tek tek hesaplanacağı için çok uzun süren bir yöntemdi. Tabii eskiden böyleydi. Bunun yanı sıra bir de e, maliyet kısmı var. Hani araştırmanın yapılması, aynı zamanda e, bu araştırmanın düzlem üzerine aktarılması ve e, o düzleme aktarılırken kullanılan malzeme, araştırma sırasında harcanılan e, zaman ve para çok önemli değerlere ulaşabiliyordu. O yüzden kabartma yöntemi evet üç boyutlu bir yöntemdir. Gerçeğe en yakın yöntemdir. İzohips yöntemiyle ve renklendirme yöntemiyle birlikte de kullanılabilmektedir. Ama dediğim gibi e, çok maliyetli olduğu için önceleri çok gelişmemiştir. Ancak günümüze gelinince artık üç boyutlu yazıcılar vasıtasıyla doğrudan plastik bir harita şeklinde kabartılmış bir şekilde çıkartılabilmektedir. Bu arada eskiden yapılan haritalar alçıdan yapıldıkları için çok da ağır olabilmekteydi. Bu yüzden de hani maliyetlerinin yanı sıra o ağırlıktan kaynaklı e, oluşacak durumlar da sıkıntı yaratabiliyordu. Taşınması zorlaşabiliyordu ama günümüzde üç boyutlu yazıcılarla rahatça kullanılabiliyor ve çok hafif bir malzeme şeklinde basılabiliyor. Dediğim gibi kabartma yöntemiyle yapılan haritalarda yükseltiler belli oranlarda küçültülüyor ve yer şekilleri kabartılarak gösteriliyor. Bu yüzden de gerçeğe en yakın görüntüye ulaşılabiliyor. <clears throat> İkinci bir yöntemimiz gölgelendirme yöntemi. Gölgelendirme yönteminde güneş ışınlarının yer şekilleri üzerinde yaklaşık olarak kırk beş derecelik bir açıyla geldiği kabul ediliyor. Bir cisme kırk beş derecelik bir açı verdiğinizde zaten onun e, oluşacak gölgesi de kendi boyu kadar bir alan kaplıyor. Dolayısıyla e, bu şekilde arazi yapısını gösteren yöntemdir. Bu yöntemde gölgenin açık veya koyu oluşu arazinin eğimi hakkında bilgi veriyor. Ne kadar koyulaşırsa arazi o kadar dik arazi haline geliyor. Ne kadar açık gölge şeklinde gösterilir ise de e, o kadar eğimin az olduğu yerleri temsil ettiği kabul ediliyor. Ancak dediğim gibi bu yöntem coğrafi bakımdan çok yeterli değildir. Çukurda kalan düz arazileri veya e, farklı yap- arazi yapılarında olan yerleri göstermede çok başarılı olabildiğini söyleyemeyiz. O yüzden çok fazla tercih edilmiyor. Gölgelerin koyulaştığı yerlerde eğim azalıyor. Yer şekilleri ayrıntılı bir şekilde gösterilemediği için günümüzde yardımcı bir yöntem olarak da tercih edilebiliyor ama dediğim gibi çok yaygın değil.
Bir diğer yöntemimiz tarama yöntemi. Burada ise yine gölgelendirme yönteminde olduğu gibi çeşitli çizgiler kullanılıyor ama çizgilerin koyulaştığı yerlerde genellikle eğim artıyor. Kısa ve kalın çizgileri gördüğümüz yerlerde yükselti ortalaması artıyor, eğim artıyor. Ancak ince, uzun, seyrek çizgilerle taranmış olarak gösterilen yerler genellikle eğimin daha az olduğu yerleri temsil ediyor. Evet, ne diyor? Bakın, eğim arttıkça tem-, e, taramaların boyları da kısalıyor, sıklaşıyor ve kalınlığı artıyor. Eğimin az olduğu yerlerde ise taramalar uzuyor, seyrekleşiyor ve inceliyor. Taramanın yapılmadığı yerler ise düzlükleri göstermiş oluyor. Tarama yöntemiyle harita yapımının zor olması, yükselti, eğim bulma gibi hesaplamaların yapılmaması gibi nedenlerle bu yöntem de günümüzde pek kullanılmamaktadır. Çok yaygın değildir. Bir diğer yöntemimiz ki çok yaygın olan bir yöntemdir. Aynı zamanda izohips yöntemi, yani eş yükselti eğrisi yöntemiyle de birlikte kullanılmaktadır. Renklendirme yöntemi. Renklendirme yönteminde doğadaki renklere yakın renkler temsili olarak harita üzerinde gösterilmektedir. Belli aralıklarla verilmektedir. Kabaca sıfır ile beş yüz arasını yeşil tonlarıyla görürsünüz. sıfır ile iki yüz arası koyu yeşil, iki yüz ile beş yüz metre arası e, açık yeşil şeklinde gösterilir. beş yüz ile bin metre arasını yaklaşık olarak sarı renkleriyle görürüz. E, bin ile bin beş yüz metre aralığı bizim için turuncu tonlarıdır. bin beş yüz iki bin metre açık kahve, iki bin iki bin beş yüz metre koyu kahve, pardon kahverengi, iki bin beş yüz metre ve üzeri kabaca önce koyu kahve. Ancak daha üste çıkarsanız Türkiye koşullarında iki bin beş yüz metreden yüksek yerlerde kalıcı kar oluştuğu için e, buzullar oluşabilmektedir. Toktan kar, erimeyen kar ya da kalıcı kar dediğimiz bu buzullar e, haritalarda beyazla temsil edilir. Tabii bu Türkiye ortalaması için geçerli. Ekvator'daysanız bu ortalama dört bin beş yüz metreden daha yüksekte oluyor kalıcı kar sınırı için. O yüzden her yerde farklı bir yükselti basamağına farklı bir renk vermek mümkündür. Bunu da söyleyelim. Burada yan taraftaki resimde de gördüğünüz üzere Doğu Anadolu bölgesini kahverengiyle, İç Anadolu bölgesini turuncu ve sarı tonlarıyla, Güneydoğu Anadolu'yu yine sarıyla, Marmara bölgesi çevresini ise yeşil tonlarıyla gösterdiğimizi, yani yükselti basamaklarına göre renklendirme yaptırdığımızda bu şekilde sıralandığını görüyoruz. Evet, bu yöntemde eş yükselti eğrileriyle birlikte kullanılan yöntem, e, yükselti ve derinlik basamaklarını da renklerle gösterebiliyor. E, derinliğe baktığımızda sıfır metre ile eksi iki yüz metre arasını açık mavi, e, eksi iki yüz ve daha altını ise mavi ve daha koyu tonları şeklinde görebileceksiniz. Fiziki haritalarda yükseltiler genellikle yeşil, sarı ve kahverenginin çeşitli tonları, derinlikler ise açıktan koyuya mavi renginin tonlarıyla gösteriliyor. Bu konuda bir uyarımız var. Fiziki haritalarda kullanılan renkler yer şekillerini göstermemiş oluyor. Yükselti ve derinlik basamaklarını göstermek için tercih ediliyor. Bu yüzden de daha çok eş yükselti eğrileriyle birlikte tercih edilebilmektedir. Ve aynı zamanda kabartma haritalarda da renklendirme yöntemini görebilirsiniz. Onunla birlikte kabartılmış bir haritaya da renklendirme aktarılabilmektedir.
Evet, gelelim en önemli yöntemlerimizden birine, izohips yani eş yükselti eğrisi yöntemi. Öncelikle tanımından başlayalım. Aynı yükseltiye sahip noktaların birleştirilmesiyle elde edilen eğrilerdir bunlar. Bu yöntemle yapılan haritalarda yer şekilleri izohipsler yardımıyla gösterilir. Evet, izohipsler haritanın ölçeğine uygun olarak belirlenen yükselti aralıklarıyla çizilir. Bu aralığa izohips aralığı ya da eş aralık denir. Aynı zamanda e, iki izohips arasındaki bu aralık sabit bir artış veya azalış değerine sahiptir. Yani atıyorum elli metrede bir geçen bir izohips varsa bu elli metrede bir geçmesini belirleyen şey haritanın ölçeğidir. Bu sabit aralığın artış veya azalış değerine ise equidistance adı verilir. Yani sabit artış oranı anlamına gelmektedir. Deniz seviyesinden aynı yükseklikteki noktaları birleştiren eğriye eş yükselti eğrisi ya da izohips denilir. Derinlik noktalarını birleştiren eğriye ise eş derinlik eğrisi ya da izobat eğrisi adı da verilebilmektedir. İzohipslerin temel bazı özellikleri var. Bir kere en başta şunu söyleyelim. Yer şekillerinin gösterilmesinde en fazla kullanılan yöntemlerden biridir. Hatta en çoğu budur genellikle. İzohips yöntemiyle yapılan haritalarda izohipslerin uzanışına göre tepe, sırt, boyun, yamaç, vadi, delta gibi yer şekillerini harita üzerinde tanımlamak mümkündür ve gerçekten en güzel sonuçları burada görürüz. İzohipslerin temel özelliklerine baktığımızda iç içe kapalı eğrilerdir bunlar. Her izohips kendisinden daha yüksek olan izohipslerin çevresini dolaşır. Yani yükselti değeri ne kadar azsa e, o kadar geniş alana yayılır. Yani en geniş izohips mantıken deniz seviyesine en yakın olandır. Yani kıyı çizgisidir. sıfır metredir. Yükselti arttıkça izohipsin çapı da küçülmektedir. Bu yüzden yükseltiyi e, daha yüksekte kalan yerleri daha küçük çizgilerle, izohipslerle göstermekteyiz. Dik yamaçlarda izohipsler daha sık geçer. İzohipslerin seyrekleştiği yerler ise genellikle eğimin azaldığı yerlerdir. Doruk, nokta ya da üçgen ile gösterilebilmektedir. Ee, çevresine göre çukurda kalan yerler yani çanaklar ise e, içe dönük bir e, çizgi şeklinde gösterilmektedir. Yani içe dönük çizgiler görürseniz bilin ki orada bir çukurlaşma vardır. Evet, uyarı vermişiz yine. Kıyı çizgisinden sıfır metre eğrisi geçer. Her eğri kendisinden daha yüksek izohipslerin çevresini dolaşır. İzohipslerin sıklaştığı yerlerde eğim artar. Eşit aralık kullanılan e, haritaların ölçeğine göre değişmekteydi hatırlarsanız. Küçük ölçekli haritalarda eşit aralık değeri büyüktür. Büyük ölçekli haritalarda ise eşit aralık değeri küçüktür. Bu şu anlama geliyor. Elinizde bir bölü bir milyon ölçekli bir küçük ölçekli bir izohips haritası varsa burada gösterilen izohipslerin aralıkları büyük sayılarla gösterilir. yüz metre, iki yüz metre gibi. Tam tersi elinizdeki harita bir bölü yüz bin ölçekli yani büyük ölçekli bir harita ise izohips aralıkları küçük sayılardan oluşur. on metre, yirmi metre gibi. Sol altta gördüğünüz büyük ölçekli bir izohips haritası on metre yirmi metre şeklinde gitmiş on on artış aralığına sahiptir. Ancak sağ tarafta küçük ölçekli bir haritanın nasıl çizdiğini göstermişiz. Orada da e, yüz metrede bir geçen bir izohips sistemini görmekteyiz.
Evet, deniz seviyesinden geçen eğriye kıyı çizgisi deniliyordu. Kıyı çizgisinin yükseltisi sıfır metredir. Harita ikide de kıyı çizgisini görüyorsunuz. Evet, kıyı çizgisi şurada sağ, sağ taraftaki haritada çok belirgin bir şekilde gösterilmektedir. Burada aynı zamanda e, akarsu vadisinin kenarında olan iki izohips, yani birbirini çevrelemeyen iki izohipsin de aynı zamanda komşu olduğunu anlıyoruz sol tarafta. P ve R noktaları aynı yükselti değerine sahiptir. Evet, eş yükselti eğrilerinin sık geçtiği veya birbirine çok yaklaştığı yerlerde eğim fazla olduğundan akarsuların akış hızı fazla, akarsuyun aşındırma gücü fazla, akarsuyun hidroelektrik potansiyeli fazla, yol yapım maliyetleri yüksek, tarıma uygun arazi az, tarımda makine kullanımı zor, akarsuyun içinde taşıdığı materyal boyutu büyük, yani alüvyonları büyük, İzohipsler deniz kenarında sıklaşıyorsa ise kıta sahanlığı yani şelf hattı dar ve kıyıda aynı zamanda falez dediğimiz dik kıyılık alanlar e, söz konusudur. Buna karşılık izohips eğrilerinin seyrek geçtiği yani A noktası gibi yerlerde e, bakalım neler oluyor. Eğim az olduğu için akarsuyun akış hızı az, akarsuyun aşındırma gücü az, akarsuyun hidroelektrik potansiyeli az, yol yapım maliyetleri daha düşük, tarıma uygun arazi daha fazla, tarımda makine kullanımı daha kolay, akarsuyun içinde taşıdığı materyalin boyutu yani alüvyon boyutu daha küçük, İzohipsler deniz kıyılarında yani deniz kenarında sıklaşıyorsa ise self e, hattı daha geniştir. Yani e, şelf hattımız kıta sahanlığımız olarak da bileceğimiz bir alandır. Yani karanın deniz altında eksi iki yüz metreye kadar ulaştığı yerden bir dikine kesit alırsanız oraya kadar olan alan bizim kıta sahanlığımıza girer. Dolayısıyla kıta sahanlığı A noktası gibi eğrilerin birbirinden uzaklaştığı yerlerde daha genişken B noktası gibi eğrilerin denize ve birbirine yaklaştığı yerlerde daha dar olmak zorundadır. İç içe kapalı halkalar şeklinde çizilen eğriler genellikle tepeleri gösterir. Bu tepe dediğimiz yerlerde dağ ya da tepelerin en yüksek noktalarına zirve ya da doruk denilebilir. Eş yükselti eğrileriyle zirve nokta ya da üçgen şekliyle gösterilebiliyor. İki tepe arasında kalan alçak yerlere ise boyun deniyor. Yandaki haritada iki tane zirve görüyorsunuz. Zirvenin birine tepe noktası koyulmuş, birine tepe denilmiş. Aralarında kalan o boşlukta kalmış olan yere ise boyun diyoruz. Aynı zamanda herhangi bir dağın eğimin az olan yerlerine ise yamaç deniliyor. Yani burada sağ, solda göstermiş ama kuzey, güney veya doğu batı yönlerinde de yamaçlar mevcuttur. Çünkü izohipsler birbirine yakınlaşmamış. Yakınlaşsaydı sırt olurdu zaten. Bu şekilde düşünebiliriz. Evet, yine burada üç boyutlu şekilde bakacak olursak sol taraftaki fotoğrafta tepeleri gösteriyor. Onların arasında kalmış bir boyunu görüyoruz. Ee, sağ taraftaki fotoğrafta yine bir zirveyi görüyorsunuz. Onun sivri yamaçlarına sırt, eğimin az olduğu yamaçlarına ise normal yamaç adı veriliyor. Evet, vadi ve tepelerin kenarları ile sırtların her iki tarafında kalan kısımlarına yamaç adı veriliyor.
Evet, vadi ya da akarsu vadisi şeklinde de isimlendirilebilir. Akarsuyun aşındırmasıyla oluşan yer şekillerine vadi denir. Yükseltinin arttığı yöne doğru izohips eğrileri ters V şeklinde girinti yerleri vadilerini gösteriyor. Yani baktığınız zaman sağdaki e, izohips haritamıza e, ters V şeklinde izohipsin birbirine doğru girinti yaptığını görüyorsunuz. Orada bir akarsu vadisi oluşmuştur. Eğer sırt oluşsaydı bu tam tersi normal V harfi şeklinde oluşuyor. Soldaki gibi birbirlerinin içine doğru V harfi şeklinde girinti yapan bu çıkıntıların olduğu yerlere sırt yani dik yamaçlar adını veriyoruz. Yine sırtı tanımlıyor bakın burada da. Bir tepe üzerinde yükseltinin azaldığı yöne doğru eş yükselti eğrilerinin V harfi şeklinde kıvrım yaptığı yamaçlara sırt denir. V şeklinin sivri ucuna doğru yükselti azalır. İzohipslerden daha kalın ve farklı renkli çizgilerle akarsuları e, gösterir. Genellikle kalın gösteriyor yani akarsuları, burada onu kastediyoruz. Bu çizgiler izohipsleri dikine bir şekilde kesebilir akarsuyun geçtiği yerler. Yani vadi ters V iken sırt normal V şeklindedir. Akarsuların geçtiği yerlerde ise koyu renkli genellikle gösterilen bir çizgi olmaktadır ve bu izohipsleri dik bir şekilde kesmektedir. Evet, delta. Öncelikle delta'nın tanımından bahsedelim. Delta Yunan alfabesindeki V harfine benzediği için delta olarak adlandırılmış yerlerdir. Ee, akarsuların denize doğru döküldüğü yerlerde eğer e, dalga ve akıntılar çok şiddetli değilse, kıyıda çok fazla e, seviye değişmeleri yoksa, yani gelgit dediğimiz olay çok şiddetli bir şekilde hissedilmiyorsa, burası genellikle iç bir denizse, dalga akıntı yoksa, iç denizse, okyanus kıyısında yer almıyorsa ve akarsu bol alüvyon taşıyorsa, deniz içine doğru taşıdığı alüvyonlar zamanla girinti yapar ve kıyı çizgisinin V harfi şeklinde deniz içine ilerlemesini sağlar. Yani kara denizin içine V harfi biçiminde ilerlemiş olur. Bu da Yunan alfabesindeki delta harfine benzediği için delta ovası olarak adlandırılabilir. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Deltalar çok önemli tarım alanlarıdır. Bu tarım alanlarında e, önemli bir miktarda alüvyon bulunduğu için insanlar buraları hem alüvyonundan dolayı, verimli olmasından dolayı, hem de deniz kıyısındaki ılıman koşullara sahip olmasından dolayı, hem de su kaynağı olarak akarsuyun doğrudan kullanılabilmesinden dolayı çok yoğun bir şekilde yerleşmeye açmışlardır ve kullanmaktadırlar. Dediğimiz gibi en önemli potansiyeli tarımdır ama yerleşme ve sanayi de birbirini tetiklemiş olacaktır. Mesela örnek vermek gerekirse Türkiye'de Adana'nın bulunduğu Çukurova Deltası Türkiye'nin hem en büyük deltasıdır hem de en önemli tarım alanlarından birine sahiptir. <clears throat> Haliç ise deltanın tam tersidir. Şimdi delta genellikle okyanus kıyılarında oluşmaz. Ancak haliç için okyanus çapında bir deniz gerekmektedir. Bu denizin dalga ve akıntılarının çok şiddetli olması gerekmektedir. Aynı zamanda e, gelgitten çok fazla etkilenmesi gerekmektedir ki deniz akarsu gibi zayıf bir su kaynağının olduğu yere doğru ilerleyebilsin. Yani denizin kara içine doğru bir girinti yapması olayına haliç denir. Türkiye'de e, matematik konumdan kaynaklanmıyor ama özel konumundan kaynaklı etrafında herhangi bir okyanus çapında denizin olmaması haliç oluşmasına e, engel olmuştur. Yani bizim genellikle denizlerle çevrili olmamız bizim her denizimizin kıyısına e, delta oluşmasını sağlamıştır ama haliç oluşması için engeldir. Bu arada bir dipnot vereyim. İstanbul'da bir e, haliç var. Haliç olarak isimlendirilmiş yer var ama aslında o haliç olarak adlandırabileceğimiz bir coğrafi yapı değildir. E, haliç olarak adlandırdığımız bu yer e, aslında zamanında buraya benzetildiği için, Haliç'e benzediği için böyle isimlendirilmiştir. Bu bir aslında deprem sonucunda çökmüş alandır. Bir akarsu vadisine doğru deniz girinti yapmıştır. Biz bu tip şekilde oluşmuş yerlere Ria adını veriyoruz. Bu kıyı tipine de Ria kıyı tipi deniyor. Yani aslında bizim İstanbul'daki Haliç bir Haliç kıyı tipi değildir. E, Ria kıyı tipi olarak adlandırılır. Evet, kapalı çukur ya da diğer adıyla çanak, çevresine göre alçakta bulunan alanlara kapalı çukur denir. İçeriye dönük ok işaretiyle gösteriliyordu. Çanaklarda dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Okların başladığı yer e, izoips ile bittiği izoips arasında yükselti değerleri düşer ve daha sonra aynı artış bir şekilde devam etmek zorundadır. Yani mesela sağdaki haritada gördüğümüz gibi okların devam ettiği doğrultuda yükselti azalır. Ancak sonra Ee, orada bir koyu renkli gösterilmiş bir göl var. Yeniden yükseltinin arttığını görüyorsunuz gölün ortasındaki izoipslerle birlikte. Orada yeniden bir kara oluşum var. Yani yeniden bir yükselme olabiliyor içinde. Falez, diğer adıyla yalı yer. Bunlar aynı zamanda dik kıyılardır. İzoipsler kıyı bölgesinde üst üste birbirlerine çok yaklaşırsa burada dikleşmiş kıyı ya da falez adını verdiğimiz e, alan oluşur. Eş yükselti eğrilerinin deniz kenarında birbirine çok yakın çizildiği yerlerde falez adı verilen uçurumlar yer alır. E, falezlerin olduğu kıyılarda denizin derinliği fazladır. Bu alanlarda genellikle kıta sahanlığı da daha daralmış olur. E, özellikle kıyıya paralel uzanan dağ sistemlerinin olduğu Karadeniz ve Akdeniz bölgelerimizde falezler çok yaygındır. Bir diğeri plato. Öncelikle ova ve platonun tanımını bir kısaca hatırlatalım. Ova, çevresine göre alçakta kalmış düzlüklere verilen isimdir. Ovalarda izoips eğrileri genellikle çok seyrek çizilmektedir. Platolar ise akarsular tarafından derin vadilerle parçalanmış, çevresine göre ise yüksekte kalmış olan düzlüklerdir. Yani plato çevresine göre yüksekte kalmış ve akarsular tarafından parçalanmış düzlük. Ee, ova ise çevresine göre alçakta kalmış düzlüklere verdiğimiz isimdir. Evet, izoips haritalarında profil nasıl çıkarılır diye bakacak olursak her bir yükselti değerini e, aşağıdaki sağ alt köşede gördüğünüz gibi bir e, tablo üzerine yerleştiriyorsunuz. En alt ve en üst sınırlarınızı yerleştiriyorsunuz. Sonra her bir yerin e, başladığı noktayı eşleştirerek yükselti çizgilerinizi oluşturuyorsunuz ve bu sayede profil çıkartabiliyorsunuz. Genellikle bu yöntemle ilgili şunu söyleyebiliriz. E, dağların kaç tane olduğunu sayarsanız e, oradaki profili gözünüzde canlandırmanız istenildiğinde sorularda daha rahat bir şekilde oradaki en azından zirve sayısından profili bulabilirsiniz. E, yine aynı zamanda akarsuyu geçip geçmemesine göre, e, üzerinde göl bulunup bulunmamasına göre ya da falezleşmiş e, alanların olup olmamasına göre ya da denize komşu olup olmamasına göre e, birbirinden ayırt edebilirsiniz. Yani üç boyutlu düşünceyi birazcık geliştirmek gerekiyor bu konuda arkadaşlar. Evet, bakalım nasıl oluyormuş. Profil çıkarılacak alan iki nokta ile belirlenir ve iki nokta arasına bir doğru çizilir. Doğru ile eş yükselti eğrilerinin temas ettiği yerler işaretlenir. Başka bir kağıda eş yükselti eğrisindeki yükselti basamakları ve birbirine paralel bir şekilde çizilir. Daha sonra hazırlanan kağıt profili çıkarılacak doğrultunun altına konulur. İşaretlenen noktaların yükselti değerleri hazırlanan kağıttaki yerlere indirilir. Daha sonra işaretlenen noktalar birleştirerek profili tamamlamış oluruz. Evet arkadaşlar, böylece e, bugünkü e, dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda da e, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.